Merhaba sevgili çocuklar. Ayşıl Hoca ile Fen Bilimleri kanalına hoş geldiniz. Üçüncü sınıfı geride bıraktığımıza göre iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı dördüncü sınıf Fen Bilimleri dersinde hangi üniteleri işleyeceğimize gelin birlikte bakalım. dördüncü sınıf için toplamda yedi ünitemiz mevcut çocuklar. Yani dördüncü sınıfta sizler yıl boyunca bu yedi üniteyi görecek ve bu yedi üniteden sorumlu olacaksınız. Ben ders anlatım videolarını sizler o üniteyi okulda görmeden önce düzenli bir şekilde her hafta kanalıma yüklemiş olacağım. Dolayısıyla benimle beraber dördüncü sınıf Fen Bilimleri dersi, konu anlatımı, soru çözümü, çeşitli etkinlik yapımı için lütfen kanalıma abone olup bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kimler hangi şehirden beni takip ediyor? Kimler hangi şehirden şu an bu videoyu izliyor? Ben de merak ediyorum. Yorum kısmına yazın, hep beraber görelim. yedi üniteden sorumluyuz demiştik. Gelin bu ünitelerin neler olduğunu hep beraber görelim. Birinci ünitemiz, yani ilk ünitemiz yer kabuğu ve dünyamızın hareketleri. İkinci ünitemiz besinlerimiz. Üçüncü ünitemiz kuvvetin etkileri. Dördüncü ünitemiz maddenin özellikleri. Beşinci ünitemiz aydınlatma ve ses teknolojileri. Altıncı ünitemiz insan ve çevre. Yedinci ve son ünitemiz basit elektrik devreleri. Dördüncü sınıf Fen Bilimleri tanıtım videosunun sonuna geldik çocuklar. Bu videoda bu yıl boyunca hangi üniteleri göreceğimizi başlıklar altında gördük. Daha sonra bu ünitelerin tek tek konu anlatımı yapılacak ve ayrıca bol bol soru çözümü de kanalımda mevcut olacaktır. Konu anlatımlarını ve soru çözümlerini görmek için kanalıma abone olup bu videonun altına güzel yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.